Astronomi bilimi için bir cismin yıldız ya da gezegen olup olmadığını söylemek oldukça kolay. Yıldız olarak isimlendirdiğimiz gök cisimleri çok yüksek kütlelere sahipler. Burada yüksek kütle derken yıldızların çekirdeğinde nükleer tepkimelerin açığa çıkmasını sağlayacak ölçüde bir kütleden bahsediyoruz. Çünkü kütle arttıkça atomlar birbirlerini adeta ezerler ve nihayetinde birleşerek enerji açığa çıkarırlar. Yani kütle enerjiye dönüşür. Somut bir örnek vermek gerekirse, örneğin bizim yıldızımız Güneş, çekirdeğinde gerçekleşen nükleer füzyon sayesinde hidrojeni helyuma çevirir ve bu sayede ışımaya ve enerji üretmeye devam eder. Yani Güneşimizle birlikte diğer tüm yıldızlar aslında devasa birer nükleer reaktör gibi davranırlar. İşte bu nükleer füzyon sayesinde açığa çıkan enerji aynı zamanda yıldızın kendi içine çökmesini engelleyen basıncın da var olmasını sağlar. Bu sayede kütlesi Güneş'in kütlesine yakın olan yıldızlar 10 milyar yıl boyunca kendi içlerine çökmeden ya da kütleleri sayesinde tamamen dışarı dağılmadan hayatta kalabilirler. Elbette kütle ve basınç arasındaki bu denge yıldızın yakıtını tüketmesi sonucu mutlaka bozulacaktır. Ve yıldızın kütlesine bağlı olarak ya yıldız kendi içine çöküp bir nötron yıldızı veya kara delik oluşturur ya da dışarıya doğru genişleyip nihayetinde gezegenimsi bulutsuya dönüşebilir. Diğer taraftan gezegenlerin kütleleri bir nükleer füzyonun gerçekleşebilmesi için yeterli değil. İşte astronomide yıldız ve gezegenleri ayırt etmemizi sağlayan faktör de tam olarak bu. Yani bir gök cisminin yıldız olabilmesi için belirli bir kütle limiti var ve gereken bu kütle 0.084 güneş kütlesi kadar. Ancak yıldızın oluştuğu bulutsu hidrojen ve helyum harici elementler, yani metal bakımından zenginse bu limit 0.075 güneş kütlesine kadar düşebiliyor. Diğer bir deyişle bir gök cisminin çekirdeğinde nükleer füzyonun oluşabilmesi için Jüpiter'in kütlesinin kabaca 75 katına ihtiyaç olduğunu söyleyebiliriz. Peki ya bir gök cismi bahsettiğimiz bu kütle limitlerinin çok küçük bir oranda daha aşağısında kalırsa ne olur? İşte bu gök cisimlerine kahverengi cüce adını veriyoruz ve videonun başlığında sorduğumuz sorunun cevabı için, yani gezegene dönüşebilecek yıldızlar için en uygun aday da bu kahverengi cüceler. Çünkü kahverengi cücelerin kütlesi öyle bir sınırda yer alıyor ki onlara ne tam olarak bir yıldız ne de tam olarak bir gezegen diyemiyoruz. Bu gök cisimlerinin kütleleri yıldız olmak için oldukça küçükken gezegen olmak içinse fazlasıyla yüksek kalıyor. Hem yıldızların hem gezegenlerin bazı özelliklerini üzerlerinde taşıyan kahverengi cücelerin kütleleri Jüpiter'in kütlesinin 13 katından 80 katına kadar değişiklik gösterebiliyor.
Kahverengi cücelere baktığımızda tıpkı normal bir yıldızmış gibi kütlelerinin bir sistemin merkezinde baskın olduğunu ve etraflarında gezegenlerin dönmekte olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ama normal yıldızların aksine hidrojeni helyuma dönüştüremiyorlar. Yine de kahverengi cücelerin kütleleri döteryum adı verilen hidrojen 2 izotoplarını helyuma dönüştürmek için yeterli. Bu yüzden bir kahverengi cüce oluşumunun erken aşamalarında tıpkı gerçek bir yıldızmış gibi parıldayabiliyor ve enerji üretebiliyor. Ancak döteryum evrende oldukça nadir bulunduğundan bir kahverengi cüce döteryumu çok hızlı biçimde tüketiyor. Bu süre en fazla 10 milyon yıla kadar uzayabiliyor ki 10 milyon yıl bir yıldızın ömrü söz konusu olduğunda bir kelebeğin ömrü kadar kısa bir süreye tekabül ediyor. Örneğin az önce güneşimizin ömrünün yaklaşık 10 milyar yıl olduğunu söyledik. Evrende daha düşük kütleli yıldızlar olan kırmızı cücelerin ömürlerinin ise trilyonlarca yıl sürebileceğini biliyoruz. Dolayısıyla bir kahverengi cüce döteryumu hızlıca tükettikten sonra nükleer füzyon süreci tamamen durmakla birlikte ısı ve ışık üretimi de sonlanıyor. En sonunda soğuyan ve solan bu gök cismi artık bir yıldızdan daha çok bir gezegeni andırmaya başlıyor. Sonuç olarak bir yıldızdan boyutu Jüpiter'e yakın bir gök cismine dönüşmüş bir gezegenin etrafında dönen diğer gezegenlerin olduğu garip bir sistem kalıyor. Artık adına daha çok gezegen diyebileceğimiz bu kahverengi cücenin bir yerlerinde yaşamın ortaya çıkma ihtimali düşük olsa da tamamen yok da diyemeyiz. Her ne kadar artık bu kahverengi cücedeki sıcaklığın bir atmosferin oluşması için yeterince soğuk olduğunu bilsek de sıcaklığın uzun süreler boyunca 2000 santigrat derece kadar olabileceğini biliyoruz. Bu sıcaklık güneş gibi yıldızlara göre çok düşük olsa da yaşanabilir bir gezegen olması için de fazlasıyla yüksek. Yani bu tür bir atmosferde bırakın nefes almayı, yoğun demir yağmurlarına veya Jüpiter'deki gibi boyutu dünyanın boyutunu en az birkaç kat aşan devasa fırtınalara bile maruz kalınabilir. Konu bu kahverengi cücelerin etrafında dönen diğer gezegenlere geldiğinde de pek iç açıcı değil. Çünkü 1500-2000 santigrat derece gibi sıcaklıklar etrafındaki gezegenlerin de tam tersine ölümcül soğuklarla karşı karşıya kalması gerektiği anlamına geliyor. Ancak kahverengi cücelerin zaman içinde sürekli soğuduğunu düşünecek olursak yaşam için uygun sıcaklığa sahip kahverengi cücelerin var olduğunu da varsayabiliriz. Nitekim 2011 yılında keşfedilen bir kahverengi cücenin sıcaklığının yaklaşık 26 santigrat derece kadar, yani bildiğimiz oda sıcaklığında olduğu tespit edilmişti. 2014 yılında keşfedilen diğer bir kahverengi cücede ise bu sıcaklığın -13 santigrat derecelerden -48 santigrat derecelere kadar düştüğü gözlemlenmişti.
Kahverengi cücelerin karasal yüzeylere sahip gök cisimleri olmadığını bilsek de bilim insanlarına göre yaşam illaki karasal bir bölgede ortaya çıkacak diye bir şart da yok. Örneğin 2013 yılında keşfedilen ve bizden sadece 7 ışık yılı uzakta olan bir kahverengi cücenin atmosferinde su bulutların olabileceği belirlenmişti. Yani bu tür kahverengi cücelerin atmosferlerinde mikrop benzeri organizmalar var olabilir. Hatta işi biraz daha ileriye götürecek olursak zaman içinde vücutları bu atmosferlere uyum sağlayan, vücutlarındaki basıncı kullanarak atmosferde yükselip alçalabilen balon benzeri yaratıklar dahi var olmuş olabilir. Elbette şimdilik varsayımlardan çok da öteye geçemeyen bu fikirlerin doğruluğunu kontrol etmek için daha fazla ve daha detaylı kahverengi cüce gözlemlerine ihtiyacımız var. Ancak kendilerine başarısız yıldız diyebileceğimiz kahverengi cüceler bir süre sonra ışığın görünür dalga boyunda hiç ışıma yapmıyor. Oluşumlarından arta kalan kendi iç ısıları sebebiyle kızılötesi ışıkta soluk bir biçimde parlıyorlar. Yani onları standart teleskopları kullanarak tespit etmek de imkansız hale geliyor. Nitekim bugüne kadar sadece 3000 kadar kahverengi cüce tespit edilebildi. Tabii ki bu kahverengi cücelerin evrende nadir olduğu anlamına gelmiyor. Sadece onları kolay kolay göremiyoruz. Öyle ki yıldızların oluşumunun ardında yatan fizik yasalarını hesaba kattığımızda kahverengi cücelerin sayısının evrendeki gerçek yıldızlar kadar fazla olması gerektiğini bile söyleyebiliriz. Bu da az önce bahsettiğimiz kahverengi cücelerin atmosferindeki varsayımsal uzaylı yaşamı ihtimalini korkunç bir oranda artırır. Peki bir kahverengi cüce düşük kütlesi sebebiyle sadece giderek daha da soğuyorsa bu gök cisimlerinin ömürleri ne kadar uzun olabilir? Belki de bu gök cisimleriyle ilgili en şaşırtıcı bilgi de burada. Çünkü kahverengi cüceler döteryumu tamamen tükettiğinde düşük kütleleri sebebiyle ne kendi içine çöküyor ne de dışarı doğru dağılıyor. Dolayısıyla kahverengi cücelerin evrendeki ölümsüz gök cisimleri olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu halleriyle buna yaşamak da denir mi orası tartışılır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.